Merhaba, ben Onuralp Özalp. Bugün 28 Mayıs 2020 günlerden Perşembe. Sizler için hazırladığımız Bursa'nın yerel manşetlerini ekranlarına taşıyoruz. İlk gazetemiz Gazete Bursa, Büyükşehir'in pandemi başarısı başlığıyla çıkmış. Ömer Küçükkaya'nın özel haberi. Büyükşehir Belediye Başkanı AlinurAktaş, gazetenin yazarlarından Ömer Küçükkaya'ya pandemi süreci hakkında demeç veriyor. Bu demeçten şurayı aktarmak istiyorum sizlerle. Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın bu süreçte, pandemi sürecinde hiçbir vatandaşımızı mağdur etmek istemiyoruz açıklamasına yer veriyor. Herkesin görevi evlerinde kalmak, olabildiğince dışarıya adım atmamak ve bu virüsün kısa zamanda yok olmasını sağlamak. Bu konuda Büyükşehir Belediyesi de evde kalan herkese 65 yaş üstü ve 20 yaş altı herkese her türlü desteği vereceğini açıklıyor. Haberin detaylarını 5. sayfada okuyabilirsiniz. Sıradaki gazetemiz AGazete. Mustafa Karaman'ın yazısını manşetine taşımış. Sağlıklı turizm işletmesi olmak için önce TSE'ye başvuru gerekiyor. Korona illeti insanımıza ve kurumlarımıza, doğamıza, hatta kalitemize bile bir başka gözle bakmamız gerektiğini hatırlattı. Yayınlanan Sağlıklı Turizm Belgelendirme Programı'nın baş aktörü ise TSE. Sektöre getirilecek kalite adına kolları sıvadı. Haberin detaylarını 4. sayfada okuyabilirsiniz. Sıradaki gazetemiz BursaHayat Gazetesi. Osman Gazi Belediyesi koronavirüse karşı teyakkuzda. Koronavirüs önlemleri kapsamında adeta seferberlik ilan eden Osman Gazi Belediyesi 7/24 çalışma içerisinde. Osman Gazi Belediye Başkanı MustafaDündar konuyla ilgili yaptığı açıklamada 74.389 talep kaydının olduğundan ve 349.986 aileye ise yardımın ulaştığından bahsediyor. İlçe genelinde dezenfektan çalışmaları ise mahalle mahalle, sokak sokak, apartman apartman devam ediyor. Haberin detaylarını okumak için sayfa 3'te.
BursaHakimiyet Gazetesi'ne göz atıyoruz. Demokrasinin gurur günü. Cumhuriyet tarihinin en karanlık dönemlerinden birine ev sahipliği yapan Yassıada, 27 Mayıs darbesinin 60. yıl dönümünde Demokrasi ve Özgürlükler Odası olarak yeniden doğdu. Adanın tamamı müzeye dönüşürken müzeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Devlet Bahçeli açtı. Burada tarihe yolculuk yapan ikili ve protokol daha sonra yaptığı açıklamalarda bu kara günlere bir daha dönülmeyeceğinin altını çizdi. Haberin detayları ise 10. sayfada. 2020 tarihe geçti. Koronavirüs pandemisi sebebiyle 4 günlük sokağa çıkma kısıtlamasının bulunduğu Ramazan Bayramı boyunca trafik kazalarında da büyük bir azalış görüldü. Tüm Türkiye'de 81 ilde trafik kazalarında ölenlerin sayısı bu bayramda sadece 33 kişi. 100 kişi ise yaralandı. Bursa'da ise 10 kazayla sınırlı kaldı. Bir kişi hayatını kaybederken 3 kişi de yaralandı. Haberin detaylarını okumak için sayfa 7'ye bakabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın görüşmek üzere.